Evet, şimdi Bodrum'dayız. Kuşadası'ndan sonra Didim'den sonra Bodrum. Bodrum'da ne yapılır? Gece çarşısı gezilir ve ne yapılır? Güzel güzel Bodrum sandaletlerine bakılır. Beğenilirse de alınır. Her yer hediyelik eşya ve alışveriş merkezi artı gıdalar. Bakalım biz de biraz gezelim dedik. Çarşının sonunda da gözüken muhteşem deniz manzarası. Gerçekten güzel. Hemen sahile, denize çıkıyor. Akşamın gün batımında her yer ışıl ışıl. Deniz kenarında çok güzel böyle hafif müziğin olduğu publar, yazın tıklım tıklım olan bu güzel mekan maalesef şimdi boş ama valla bence mevsimin en güzel zamanı. Sağ tarafımız Barlar Sokağı. Bodrum'da sol tarafımız Halikarnas'a doğru giden marinanın olduğu, barların olduğu, Zeki Müren'in evinin, müzesinin olduğu şahane manzaralı bir yer.
3 yıl önce Halikarnas'ın yıkıldığını
Yıkıldığını duydum, bilmiyordum. Üzüldüm. Halikarnas Bodrum'un bir sembolü gibiydi bizim için. Gelmeden gezmeden olmazdı ama maalesef yıkılmış. Önceden iğne yatsan yere düşmez olan bu sokakta onlarca bar vardı. Şimdi bir tane, iki tane bar, uzaktan gelen kısık kısık bir müzik sesi.
Bodrum.
Bodrum'un tam girişinde bulduğumuz Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın cam tavan yapısı Nasuh Çömert Beyefendi. Evet, ışıl ışıl Bodrum geceleri. Bütün sahil Halikarnas'a doğru giden yer, publar, çay bahçeleri, müziğin geldiği yerler ama sahil mükemmel. Evet, Bodrum. Karşıda bütün ihtişamıyla Bodrum Kalesi. Ve şuradaki kayıklar, tekneler ve Bodrum sahili.
Eğleni eğleni ver, bari çoksa eğleni eğleni ver.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Turgutreis Sevgi Yolu denilen Turgut Reis'in merkezinde böyle bir kapalı çarşısına giriyoruz arkadaşlar. Tabii ki bayan olup da çarşıları gezmeden olur mu? Tabii ki olmaz. Gezelim bakalım. Sağlı sollu dükkanların olduğu Turgut Reis'in çarşısında geneli hediyelik eşyalar, takıcılar, yazlık kıyafetlerin olduğu yerler. Geneli bu. Ve birkaç tane de kuyumcuyu görüyoruz. Çarşıya doğru gittiğimiz yolda da yolu süsleyen palmiye ağaçları ve çok güzel bir camisine bayıldım. Çok güzel yine bir camisi ve tavla seslerinin geldiği böyle minik çay bahçeleri. Ama cami gerçekten ışıl ışıl ve çok güzel. Turgutreis Marina'nın tam karşısında meşhur Bitez dondurmacısı. Kardeşimin de şiddetle tavsiye etti. Akyarlar'da da şubesinin olduğu, yalnız taze meyvelerden yapılan harika Bitez dondurmasını tatmanın zamanı geldi.